Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda yakışıklı oyuncu İbrahim Çellikol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncu fanları tarafından bugün özel olan yepyeni görüntüleri paylaşım yapıldı. Ben de hemen bu görüntüleri görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.